Yeni Şafak'tan herkese merhaba. Ben Yunus Emre Şahin. Bu videomuzda Android telefonlar için çok basit yöntemlerle batarya tasarrufunu anlatıyoruz. Akıllı telefonlarda batarya kapasiteleri artmaya devam ediyor. Hatta bununla birlikte yazılımsal optimizasyonlar da epey başarılı hale geldi. Bunlara bir de güç tasarruf modlarını ekleyince telefonların tek şarjdaki kullanım süresi az da olsa uzadı. Ancak yine de birçok kullanıcı için yeterli değil. Bu noktada aslında ufak bir takım düzenlemelerle dahi tek şarjdaki kullanım süresini uzatmak mümkün. Öncelikle bir analiz süreci başlatabilirsiniz. Bu noktada ayarlar pil, pil kullanımı bölümünden hangi uygulamanın ne kadar şarj tükettiğini görebilirsiniz. İkinci adımda ise ekran parlaklığı büyük önem taşıyor. Eğer telefonunuzun ekranını her zaman yüksek parlaklıkta kullanıyorsanız bu da şarjın hızlı tükenmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla çok aydınlık bir ortamda değilseniz ekran parlaklığını düşürerek batarya tasarrufu sağlayabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise kablosuz bağlantı teknolojileri. Hücresel veri yerine Wi-Fi bağlantısının olduğu noktalarda Wi-Fi'yi tercih edebilirsiniz. Ayrıca metro gibi ulaşım araçlarında, yani telefonun hiçbir şekilde çekmediği bir ortamdaysanız uçak modunu da aktif edebilirsiniz. Telefonunuzun pil ömrünü uzatmanın en mantıklı yollarından bir diğeri harita ya da yön bulma uygulamalarını kullanmadığınız durumlarda GPS işlemini tamamen kapatmak. Bu da yine şarjın normalden daha uzun süre gitmesine büyük katkı sağlıyor. Kullandığınız uygulamaların çoğu siz çıktıktan sonra bile etkin olarak kalıyor. Dolayısıyla arka planda çalışan uygulamaları sınırlandırmakta yarar var. Bunun için gelişmiş pil, arka plan kısıtlaması yolu üzerinden düzenlemeyi yapabilirsiniz. Android'de sistem kaynaklarını fazlasıyla tüketen bir diğer servis ise Google Asistan. Eğer aktif olarak kullanmıyorsanız bu aracı pasif hale getirebilirsiniz. Genel olarak Android tarafındaki animasyonlar da şarjın çok hızlı tükenmesini sağlıyor. Tasarruf sağlamak için canlı duvar kağıtlarını ve pencereler arasındaki animasyonları kapatabilirsiniz. Gerekli durumlarda optimizasyon sağlamak için ana sayfadaki araç çubuklarını ve arka planda güncelleme gerektiren pencereleri kapatarak pil tüketimini azaltabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.